A B D'nin Irak'tan çekildiği bir anda aynı ülkenin üst düzey yetkilileri peş peşe Türkiye'ye gelip gidiyorlar. Bu durumun nedeni ne olabilir? İsterse o yetkililer gelmesinler. Kıymetli kardeşlerim, Türkiye'ye verilen rol şudur. Bu yıllardan beri böyle. Amerika yeni çekildiği için, o yetkililer geldiği gittiği için değil. Türkiye'ye verilen rol, Türkiye'nin Orta Doğu'da abi olması, abi olması ve bütün Orta Doğu'ya laikliği ihraç etmesi, hem laik hem Müslüman bir ülke olun, olunulabileceğini göstermesi, böylece Orta Doğu'daki İslami hareketlerin bitirilmesi, sahte bir İslam, sahte bir güç veriyorlar. Ondan sonra buna göre Orta Doğu'yu buna davet edin diyorlar. Başbakanımız da gitti Mısır'a, Tunus'a, Libya'ya, oralarda onları laikliğe davet etti. Verilen görev buydu zaten. Bu görev yeni verilmedi. Neden destekliyorlar Türkiye'yi? Bunun için. Düşünebiliyor musunuz? Bakın. İtalya'nın milli geliri iki trilyon dolardır. Türkiye'ninki yedi yüz elli milyar dolar. Yani İtalya üç tane Türkiye eder. Bir İtalya üç tane Türkiye'yi satın alır. Bu İtalya kriz geçiriyor şu anda. Türkiye'de kriz yok. Bu garip değil mi? Türkiye destekleniyor. Çünkü Türkiye'ye bir rol verildi. Orta Doğu'da abi olma rolü, hatta şu son Suriye olaylarında gördük ki Türkiye'nin rolü abiliğin de ötesindeymiş. Türkiye'ye verilen rol Orta Doğu'nun ağası olma rolü. Ağalık Türkiye'ye verildi. Türkiye artık Orta Doğu'nun ağasıdır. Artık Libya'da devrim oluyorsa Türkiye yaptırıyor. Türkiye özel harekat polisleri gidip eğitim verdiler.
Şu anda Suriye'de özel harekatçılar eğitim veriyorlar. Silah veriyorlar. Roket atar veriyorlar. Uydu telefonları gönderiyorlar haberleşmeleri için. Şu anda bu işin başını Türkiye çekiyor. Ve Arap Birliği Türkiye'nin emrinde. Arap Birliği Türkiye'nin dediği kararları alıyor. Türkiye artık bölgenin Amerika'sı. Küçük Osmanlı. Sahte Osmanlı. Neden? Orta Doğu'yu zapt etmenin başka yolu yok. Orta Doğu'da bir gelişme var. Amerika bu gelişmeyi kendisi durduramaz. Çünkü kendisi Müslüman değil. Savaşması lazım. O zaman da hareket daha da büyüyor. Nefret çoğalıyor. O yüzden Amerika bu işi Türkiye'ye veriyor. Bütün Orta Doğu'da sahte devrimler Türkiye'nin eliyle yapılıyor. Ve böylece İslam hareketler kendi kendini feshediyor. Maalesef bu Türkiye'de de oldu. Birçok cemaat kendi kendini feshetmiş durumda aslında. Varlıklarının bir manası kalmadı. Varlıklarının bir manası kalmadı. Amerika şunu yapıyor yani. İran devriminden ders aldılar. İran devrimi yetmiş dokuzda olan İran İslam devrimi olmadan evvel Amerika eğer sahte bir devrim yapsaydı, Şah'ı devirseydi İran İslam devrimini başaramazdı. Daha da gecikirdi. Halkı kandırırdı. Sahte devrim yapsalardı İslam devrimini engellemiş olurlardı. Bunu yapmadılar. Hata ettiler. Şimdi o hatadan ders aldılar. Şu anda bunu yapıyorlar. Her tarafta İslam hareketler var. Onlar zaten otuz sene içerisinde zaten birçokları İslam devrimi yapacaklar. Şimdiden sahte devrimi kendisi yaptı. Halklar sakinleşti. Devrim yaptık zannediyorlar. Hiçbir şey yapmadılar.
Bir aldatma var sadece. Liderler değişiyor. Az bir şey, özgürlük az bir şey. Başka bir şey yok. Her şey yerinde duruyor. İşte Mısır'da gördünüz. Hüsnü Mübarek gitti. Yerine gelenler aynısı. Bunlar sahte devrimlerdir. Türkiye'ye de bu sahte devrimleri yayma görevi verilmiştir. O yüzden Türkiye desteklenmektedir. Gaz gelen yerden tavuğu esirgemiyorlar yani. Bu, bunlar sahte devrimdir deyince o devrimleri desteklemeyelim mi? Yani halk hareketlerini desteklemeyelim mi? Elbette ki Hüsnü Mübarek'i destekleyecek değiliz. Hafız Esed'i destekleyecek değiliz. Herhalde yani destekleyecek değiliz yani. Elbette yani. Ama bilelim ki bu sahte bir devrimdir. Benim söylediğim o. Halkın yanında yer alalım ama bilelim ki bu Müslümanların kendi devrimleri değildir. Gerçek devrimleri engellemek için yapılan sahte devrimlerdir. Bundan istifade etsinler ama inanmasınlar.